Kıymetli dinleyicilerim, kalp kırmadan önce iki kere düşünelim. Ayrılık. Bir gecenin sabahında yollara baktım ama boş. Bir gecenin sabahında yollara baktım ama boş. O ayrılık, o gidiş, yollara baktım ama boş. Yıllara baktım ama boş. O ayrılık, o gidiş, yollara baktım ama boş. Yıllara baktım ama boş. Bir düşündüm suç kimde, araştırdım yok bende. Hiç suç olur mu cananda? Yollara baktım boş, yıllara baktım boş. Pişmanlık gözyaşımdan, gül büyüttüm bahçende. Kalbime saray yaptım, yollara baktım boş, yıllara baktım boş. Kavgayı küsü kovdum, bahane suçu kovdum. Nefrete sevgi koydum, yollara baktım boş, yıllara baktım boş. Nefrete sevgi koydum, yollara baktım boş, yıllara baktım boş. Kalbime baktım dolu, sevginin aşkın yolu. Ayrılan iki deli, yollara baktım boş, yıllara baktım boş. Ayrılan iki deli, yollara baktım boş, yıllara baktım boş.
Kaderde bir bahane, affetmesi şahane. Gelse sarılsam cana, yollara baktım boş, yıllara baktım boş. Gelse sarılsam cana, yollara baktım boş, yıllara baktım boş. Dün rüyamda görmüştüm, merdiven çıkıyormuş. Sımsıkı sarılmışım, yollara baktım boş, yıllara baktım boş. Sımsıkı sarılmıştım, yollara baktım boş, yıllara baktım boş. Karlı dağa dönmüştü, oluk gibi gözyaşı. Sineme yatmış başı, yollara baktım boş, yıllara baktım boş. Sineme yatmış başı, yollara baktım boş, yıllara baktım boş. Her geceyi bekledim, yatağını yokladım. Kirli mendilindeki terlerini kokladım. Yollara baktım boş, yıllara baktım boş. Kirli mendilindeki terlerini kokladım. Yollara baktım boş, yıllara baktım boş. Ozan Gül'ün çilesi, yanar her gün sinesi. Mahşere dek beklerim, bir umuttur dönmesi. Yollara baktım boş, yıllara baktım boş. Bir umuttur dönmesi, yollara baktım boş, yıllara baktım boş.